Merhaba değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere waar soru kelimesinin Hollandaca'da cümle içerisinde kullanımını ve bunların Türkçe karşılığını göstereceğim. Hazırsanız başlayalım diyorum. İlk cümlemiz Waar is het? Waar is het? Waar is het? O nerede? İkinci cümlemiz Waar ben jij? Waar ben jij? Sen neredesin? Waar ben jij? Sen neredesin? Üçüncü cümlemiz Waar ga je heen? Bu bir kalıptır arkadaşlar. Waar ga je heen? Nereye gidiyorsun? Waar ga je heen? Bir diğer cümlemiz Waar moet je naartoe? Waar moet je naartoe? Ya da Waar moet je naartoe? Nereye gitmelisin? Waar ging je heen? Nereye gittin? Waar ging je heen? Nereye gittin? Bu cümle verleden tijd yani geçmiş zamandadır. Waar is het centrum? Waar is het centrum? Şehir merkezi nerededir? Waar liggen de koekjes? Waar liggen de koekjes? Kurabiyeler nerede? Kurabiyeler nerededir? Waar heb je deze auto gekocht? Waar heb je deze auto gekocht? Bu arabayı nereden aldın? Waar zijn haar kinderen? Waar zijn haar kinderen? Onun çocukları nerede? Waar is mijn fiets? Waar is mijn fiets? Bisikletim nerede? Waar kom je vandaan? Sen nerelisin? Waar kom je vandaan? Sen nerelisin? Waar wil je wonen? Waar wil je wonen? Nerede yaşamak istersin? Waar is mijn droom? Waar is mijn droom? Benim hayalim nerede? Ya da hayallerim nerededir? De diye tercüme edebiliriz. Waar kijk je naar? Waar kijk je naar? Nereye bakıyorsun?
Waar is de school? Waar is de school? Okul nerededir? Değerli arkadaşlar, de ve het takısına dikkat etmemiz gerekiyor. Burada da het geldi gördüğünüz gibi. Waar is het ziekenhuis? Waar is het ziekenhuis? Hastane nerede? Waar is de winkel? Waar is de winkel? Market nerede? Waar moet ik zitten? Nerede oturmalıyım? Değerli arkadaşlar, burada elliye yakın cümle vardır. Bu elliye yakın cümlenin içerisinde waar ile ilgili kelime ve cümle sıralamaları vardır. Waar zullen we gaan? Waar zullen we gaan? Nereye gidelim? Aslında zullen arkadaşlar gelecek zamanda temsil ediyor ama burada gidelim. Yani nereye gideceğim, nereye gideceğiz gibi. Waar is hij? Waar is hij? O nerede? O erkek nerede? Waar is zij? O bayan nerede? Waar is zij? O nerede? Waar is het huis? Waar is het huis? Ev nerede? Waar is de docent? Öğretmen nerede? Waar is de poes? Waar is de poes? Kedi nerede? Waar is de feestje? Waar is de feestje? Parti nerede? Waar is de zon? Waar is de zon? Güneş nerede? Waar is de maan? Waar is de maan? Ay nerede? Waar is de boom? Waar is de boom? Ağaç nerede?
Waar is het bos? Waar is het bos? Orman nerede? Het bos is ile kullanılmış, yani tekil, enkelvoud olarak karşımıza çıkıyor. Waar is de stad? Waar is de stad? Şehir nerede? Waar is het hotel? Waar is het hotel? Otel nerede? Waar is het kantoor? Waar is het kantoor? Ofis nerede? Waar is het park? Waar is het park? Park nerede? Waar'ın genellikle soru cümlesi kurmak için kullanıldığını görmüş olduk. Waar is de telephone? Waar is de telephone? Telefon nerede? Waar is de hond? De hond, köpek. Waar is de hond? Köpek nerede? Waar is het paard? Waar is het paard? At nerede? Het paard. Waar is het veld? Het veld, tarla, arazi. Waar is het veld? Tarla nerede? Waar is de koffie? Waar is de koffie? Kahve nerede? The coffee. Waar is de thee? The tea. Çay. Çay nerede? Waar is de thee? Waar is het station? Waar is het station? İstasyon nerede? Het station. Waar is de apotheek? Waar is de apotheek? De apotheek, eczane. Waar is de apotheek? Eczane nerede? Waar heb je het gedaan? Waar heb je het gedaan? Onu nerede yaptın?
Waar kan ik het vinden? Onu nereden bulabilirim? Waar kan ik het vinden? Onu nerede bulabilirim? Değerli arkadaşlar, waar kan ik hem de olabilir. Ama burada het kullandık. Waar ben ik? Ben neredeyim? Waar ben ik? Ben neredeyim? Değerli arkadaşlar, burada wat ile ilgili bir kelime girmiş araya. Bunu da okuyalım. Wat zullen ze doen? Onlar ne yapacaklar? Waar kan ik je vinden? Ben seni nerede bulabilirim? Waar kan ik je vinden? Vinden bulmak demek arkadaşlar. Ik vind je leuk de seni iyi buldum. Yani senden hoşlanıyorum demek aslında. Waar vind ik je? Seni nerede bulurum? Waar is the book? The book. Kitap. Waar is the book? Kitap nerede? Waar is the tuin? Waar is the tuin? Bahçe nerede? The tuin, bahçe. Bir diğer cümlemiz Waar moet je naartoe? Waar moet je naartoe? Ya da waar moet je naartoe? Nereye gitmelisin? Waar ging je heen? Nereye gittin? Waar ging je heen? Nereye gittin? Bu cümle verleden tijd yani geçmiş zamandadır. Waar is het centrum? Waar is het centrum? Şehir merkezi nerededir? Waar liggen de koekjes? Waar liggen de koekjes? Kurabiyeler nerede? Kurabiyeler nerededir? Waar heb je deze auto gekocht? Waar heb je deze auto gekocht? Bu arabayı nereden aldın? Waar zijn haar kinderen? Waar zijn haar kinderen? Onun çocukları nerede? Waar is mijn fiets? Waar is mijn fiets? Bisikletim nerede? Waar kom je vandaan? Sen nerelisin? Waar kom je vandaan? Sen nerelisin?
Waar wil je wonen? Waar wil je wonen? Nerede yaşamak istersin? Waar is mijn droom? Waar is mijn droom? Benim hayalim nerede? Ya da hayallerim nerededir? De diye tercüme edebiliriz. Waar kijk je naar? Waar kijk je naar? Nereye bakıyorsun? Waar is de school? Waar is de school? Okul nerededir? Değerli arkadaşlar, de ve het takısına dikkat etmemiz gerekiyor. Burada da het geldi gördüğünüz gibi. Waar is het ziekenhuis? Waar is het ziekenhuis? Hastane nerede? Waar is de winkel? Waar is de winkel? Market nerede? Waar moet ik zitten? Nerede oturmalıyım? Değerli arkadaşlar, burada elliye yakın cümle vardır. Bu elliye yakın cümlenin içerisinde waar ile ilgili kelime ve cümle sıralamaları vardır. Waar zullen we gaan? Waar zullen we gaan? Nereye gidelim? Aslında zullen arkadaşlar gelecek zamanda temsil ediyor ama burada gidelim. Yani nereye gideceğim, nereye gideceğiz gibi. Waar is hij? Waar is hij? O nerede? O erkek nerede? Waar is zij? O bayan nerede? Waar is zij? O nerede? Waar is het huis? Waar is het huis? Ev nerede? Waar is de docent? Öğretmen nerede? Waar is de poes? Waar is de poes? Kedi nerede? Waar is de feestje? Waar is de feestje? Parti nerede?
Waar is de zon? Waar is de zon? Güneş nerede? Waar is de maan? Waar is de maan? Ay nerede? Waar is de boom? Waar is de boom? Ağaç nerede? Waar is het bos? Waar is het bos? Orman nerede? Het bos is ile kullanılmış, yani tekil, enkelvoud olarak karşımıza çıkıyor. Waar is de stad? Waar is de stad? Şehir nerede? Waar is het hotel? Waar is het hotel? Otel nerede? Waar is het kantoor? Waar is het kantoor? Ofis nerede? Waar is het park? Waar is het park? Park nerede? Waar'ın genellikle soru cümlesi kurmak için kullanıldığını görmüş olduk. Waar is de telephone? Waar is de telephone? Telefon nerede? Waar is de hond? De hond, köpek. Waar is de hond? Köpek nerede? Waar is het paard? Waar is het paard? At nerede? Het paard. Waar is het veld? Het veld, tarla, arazi. Waar is het veld? Tarla nerede? Waar is de koffie? Waar is de coffee? Kahve nerede? The coffee. Waar is the tea? The tea. Çay. Çay nerede? Waar is the tea?
Waar is het station? Waar is het station? İstasyon nerede? Het station. Waar is de apotheek? Waar is de apotheek? De apotheek, eczane. Waar is de apotheek? Eczane nerede? Waar heb je het gedaan? Waar heb je het gedaan? Onu nerede yaptın? Waar kan ik het vinden? Onu nereden bulabilirim? Waar kan ik het vinden? Onu nerede bulabilirim? Değerli arkadaşlar, waar kan ik hem de olabilir. Ama burada het kullandık. Waar ben ik? Ben neredeyim? Waar ben ik? Ben neredeyim? Değerli arkadaşlar, burada wat ile ilgili bir kelime girmiş araya. Bunu da okuyalım. Wat zullen ze doen? Onlar ne yapacaklar? Waar kan ik je vinden? Ben seni nerede bulabilirim? Waar kan ik je vinden? Vinden bulmak demek arkadaşlar. Ik vind je leuk de seni iyi buldum. Yani senden hoşlanıyorum demek aslında. Waar vind ik je? Seni nerede bulurum? Waar is the book? The book. Kitap. Waar is the book? Kitap nerede? Waar is the tuin? Waar is the tuin? Bahçe nerede? The tuin, bahçe. Değerli arkadaşlar, waar ile ilgili kurmuş olduğumuz cümlelerin ve bu cümle derlemelerinin ait olduğu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım faydalanmışsınızdır. Beğenmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tot de volgende keer. Fijne avond. Bu videoyu tabii akşam çektiğim için fijne avond diyorum. Gündüz vakti olsaydı fijne dag derdim. Gündüz izliyorsanız fijne dag. Akşam izliyorsanız fijne avond. Kendinize iyi bakın. Tot ziens.